Türk Eğitim Sen Çorum Şube Başkanı Selim Aydın, okulların iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim sezonuna bir yığın sorunla başlayacağını, Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorunları çözüp azaltan değil, tam tersine sürekli çoğaltan bir bakanlık haline geldiğini söyledi.
Hazır mısın? Değerli basın mensupları, iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılına dağ gibi sorunlarla giriyoruz. Bugün elimizde kaybedilmiş, boşa geçen koca bir yıl bulunmaktadır. Bu dönemde de işinde yetkin olmayan, beceriksiz, eğitime, eğitimciye uzak, birleştirmekten çok bölen, ayrıştıran, kadrolaşmayı hedefleyen kişiler tarafından yönetilen Milli Eğitim Bakanlığı sorunların merkezi haline gelmiştir. bir. Özür grubu yer değiştirmeleri ikinci kez yapılmalıdır. Milli Eğitim Bakanlığı'nca bu yıl takvimde bulunmamasına karşın il içi ve iller arası isteğe bağlı yer değiştirmeler ikişer kez yapılmış. Yine yapılan iller arası özür grubu yer değiştirmelerinde eşler norm bulunmasa dahi eşinin çalıştığı ilçeye ilçe emrine atanmışlardır. Bu uygulamalar hem eğitim camiası hem de kamuoyu tarafından takdirle karşılanmıştır. Ancak il içi özür durumuna bağlı yer değiştirme talebinde bulunan kişilerin sadece özürlerinin bulunduğu yerde boş bulunan kadrolara atamaları gerçekleşmiştir. Norm kadro açığı olmayan yerlere dolayısıyla atamalar gerçekleşmemiştir. Yine ikinci iller arası yer değiştirme döneminde eşlerden birine açık olan bir ilin diğer eşe kapalı olmasından dolayı veyahut hizmet puanı yetersizliği sebebiyle ataması gerçekleşmeyen eşler bulunmaktadır. Bu durum yeni parçalanmış ailelerin oluşmasına neden olmuştur. Öğrenim özrü konusunda bakanlık inadından vazgeçmelidir. Öğrenim özrünü özür grupları içinden çıkarmak M E B'in misyonu ile bağdaşan bir tutum olamaz. Öğrenim özrü tekrar özür grupları içine alınmalı ve Milli Eğitim Bakanlığı yüksek lisans ve doktora yapmanın önündeki tüm engelleri kaldırmalıdır. Ayrıca bir beş Eylül tarihinde isteğe bağlı iller arası yer değiştirmelerde geçerli gerekçesi olan ve iptal dilekçesi veren öğretmenlerimizin de talepleri dikkate alınarak sorunlarına kesin çözüm bulunmalıdır. Bu süreçte yönetici olmanın da tadı kaçmıştır. Milli Eğitim Bakanlığı'nın en büyük problemi siyasi müdahalelere açık bir bakanlık haline gelmiş olmasıdır. Yılların tecrübesiyle oluşturulan yönetici atama sisteminin bozulması başlı başına bir problem haline gelmiştir. Siyasetin tek yetkili olma isteği yeni bir hastalık olmamakla birlikte bu kadar tavan yaptığı bir devir görülmemiştir.
Siyasetin bu onulmaz hastalığı bellidir ama garip olan daha adil, daha insani bir düzenin mücadelesini vermesi gereken sendikaların bilhassa malum bir sendikaca bu gayri adil sisteme çanak tutmasıdır. Daha da anlaşılmazı bu adaletsizliğe teslim olmuş insanların sayısının çokluğudur. Milli Eğitim Bakanlığı'nın özellikle yönetici atama konusunda adeta bir bataklığa saplanması bugüne kadar oluşturulan düzeni zaman içinde alt üst edecektir. Kadrolaşmak, emir eri ordusu yaratmak, oluşturulan bu kokuşmuşluk önümüzdeki süreçte her alana da yayılacaktır. Liyakat ve kabiliyetin göz ardı edildiği, adaletsizliğin alabildiğine arttığı bir kurumun arzu edilen başarıları sağlaması mümkün olmayacaktır. Ümidimiz odur ki müdür görevlendirmelerinin de yaşanan kıyım ve tasfiye süreci müdür yardımcılıklarında yaşanmaz. Aksi durumda herkes kaybeder, bu işin kazananı olmaz. Yönetici görevlendirmelerinde sınavı kazananlara öncelik tanınmalıdır. iki bin on bir yılı Ekim ayında yapılan Eğitim Kurumları Müdürlüğü ve Müdür Yardımcılığı seçme sınavında başarılı olanlardan sınav sonucuna göre yöneticiliğe görevlendirilmesi yapılmamış olanların eğitim kurumlarına müdür baş yardımcısı ve müdür yardımcısı olarak öncelikli değerlendirilmeleri hususunda Türk Eğitim Sen olarak bakanlığa da başvuruda bulunmuş bulunmaktayız. İl içi sıralar çalıştırılmalıdır. Milli Eğitim Bakanlığı'nca il içi ve iller arası isteğe bağlı yer değiştirme işlemleri yapılmış ve özür durumuna bağlı yer değiştirme işlemleri tamamlanmıştır. Bu suretle birçok öğretmenin yer değişikliği gerçekleşmiş ve öğretmenler yeni okullarında göreve başlamışlardır. Bu yer değiştirmelerden dolayı birçok okulun norm durumunda değişiklik olmuştur. Ayrıca kurumlarda yapılan yer değişiklikleri emeklilik, ölüm gibi nedenlerle norm açıkları meydana gelmiştir. Bulunduğu okulda norm kadro fazlası olan öğretmenler sıralar çalıştırıldığında norm açığı bulunan eğitim kurumlarına yer değiştirebilecek duruma geleceklerdir. Yine eğitim öğretim ödeneği tüm eğitim çalışanlarına ödenmelidir. Anayasamızın onuncu maddesinde herkes dil, ırk, renk, cinsiyet, siyasi düşünce, felsefi inanç, din, mezhep ve benzeri sebeplerle ayrım gözetilmeksizin kanun önünde eşittir. Hiçbir kişiye, aileye, zümreye veya sınıfa imtiyaz tanınamaz. Devlet organları ve idare organları ve idare makamları bütün işlemlerinde kanun önünde eşitlik ilkesine uygun olarak hareket etmek zorundadır hükmü yer almaktadır.
Öğretmenlere ödenen bu ödeneğin diğer eğitim çalışanlarına ödenmemesi anayasanın eşitlik ilkesine uymamakta ve çalışma huzurunu bozmaktadır. Hizmetli memur arkadaşlarımızın beklentilerine cevap verilmelidir. Milli Eğitim Bakanlığı hizmetli memur ve teknisyen arkadaşlarımızın beklentilerine uygun çalışmaları hızlandırmalıdır. Bu kapsamda bu personelin görev tanımları yapılmalı, angarya ile karşı karşıya kalmaları önlenmelidir. Alo yüz kırk yedi sorunu devam etmektedir. Alo yüz kırk yedi hattının uygulamaya girdiği yaklaşık iki yıllık süre içerisinde öğretmen, yönetici ve kurum personeli hakkında yapılan isimsiz şikayetler üzerine işlem başlatıldığı ve bu işlemler nedeniyle yöneticilerimiz ve denetmenlerin iş yükünün katlanarak arttığı gözlemlenmiştir. Yöneticilerimiz ve denetmenler asıl işlerini yapamaz duruma gelmişlerdir. Yine üniversite geliştirme ödeneği kesilmemelidir. Geliştirme ödeneğine dair çıkarılan karar gereğince on beş on iki iki bin on dört tarihinden itibaren ödenmeyeceğine dair çıkarılan bu yasanın ödenmesi noktasında talebimizi Milli Eğitim Bakanlığı'na, Başbakanlığa iletmiş durumdayız. dört C personelinin durumu acil çözüm beklemektedir. Ülkemizde her alanda mağduriyet yaratmayı ilke edinen iktidar, dört C'lide de personeli ikiye bölerek özelleştirme mağduru ve özelleştirme mağduru olmayan şeklinde bir ayrıma gitmektedir. Toplamda yirmi dört bin kişiye kadro vermekten kaçanlar binlerce dört C'liye zulmetmeye karar vermişlerdir. Torba kanun tasarısının altmış dokuzuncu maddesinin aynı fıkrası uyarınca çalıştırılan personelin farklı muameleye tutularak bir bölümüne kısmi bir güvence vermek, diğerlerini yok saymak yalnızca A K P'nin adalet anlayışına uygun bir tavırdır. Biz bütün dört C'li personelin kadroya geçirilmesini beklerken verdiği sözde durmayan yetkililerin böyle bir uygulamaya imza atmaları TÜİK çalışanları başta olmak üzere binlerce dört C'liye yapılan yeni bir zulümdür. Zaten yapılan düzenleme yetersizken ve dört C'lilerin taleplerini karşılamazken bu kısıtlı hakkı bilerek bu kesimi göz ardı etmek doğru bir yaklaşım değildir. A K P bu zulümden bir an önce vazgeçmeli ve en azından tasarıdaki maddeyi tüm dört C'lileri kapsayacak şekilde genişletmelidir. Görüldüğü üzere okullarımız yeni eğitim öğretim yılına yine çözülmeyi bekleyen uzun sorunlar listesiyle girmektedir. Milli Eğitim Bakanlığı sendikamızın tespit ettiği bu sorunlara el atmalı, sağlıklı, kaliteli bir eğitim öğretim yapılabilmesi için tüm imkanlarını seferber etmelidir. iki bin on dört iki bin on beş eğitim öğretim yılının tüm eğitim çalışanlarına hayırlar getirmesini şahsım ve yönetim kurulu adına temenni ediyor. Katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum.